Romina Albano Power çifti ayrılmıyoruz demiş.
Hadi canım. Cid. Oh. Vallahi içim kıyılıyordu. Nasıl rahatladım ya. Allah ya Rabbim ayırmasın. Bu gece uyuyacağım ya.
Sana ne oluyor lan? Sen niye seviniyorsun?
Sana ne oluyor lan? Sen niye okuyorsun?
Allah Allah ya.
Allah ki Allah.
Gün gelecek, boşanacaklar.
<laughs> Basri abi onu da mı düşündün ya? Allah'ım ya.
Demek ki bu arkadaş ciddi haberler istiyor.
Ya ya.
Sizin için geliyor ciddi haberler.
Buyursunlar.
Hmm. Bülent Ulusu M D P'den aday oluyormuş.
Hele hele.
Evet. Nereden olacaktı? Oradan olacak tabii. Söyle bakayım. Turgut Sunalp. Ne, nereden? Nereli? Nereden?
Ordu.
Asker.
O değil mi? Orada mıymış o?
Ordulu değil.
Ya.
Türk Silahlı Kuvvetleri ordudan.
Evet doğru dedin. Evet. Peki Turgut Sunalp o da oradan. Onlar birbirini bırakır mı? Bırakır mı? Bir kere hiç olmadı Kenan Evren onların hiçbirini bırakmaz. Ya.
Vay. Vay. Vay.
Ne oldu?
Biz bu evlilik işlerine falan girdik. Tabii. İzmir Fuarı'nı unuttuk. Ajda Pekkan, Emel Sayın ve Nüket Duru mücadelesi.
Vay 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 vay.
Oo. Hakikaten kaçırmışız vallahi.
Ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Emel Sayın kazanır. Hepsinden daha önde gider o. Bayılıyorum ona biliyor musun? Ya böyle buğulu buğulu söylüyor ya. Yemin ediyorum böyle yağlarım eriyor, uculuyor. Uc... Şükrü'ye duymaz ne bunlar?
Kadrosu da çok sağlam ha bak. Ahu Tuğba,
Vah.
Oo.
Metin Akpınar, Zeki Alasya ikilisi,
Aha ranza.
Bak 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 bak.
Belkıs Akkale, Ahmet Özhan, beş yıl önce on yıl sonra grubu ve Arif Şentürk.
Hoppa.
Ya bizde, bizde.
Yürü be.
Ha, bizden o tanıyor beni o bizde.
Nüket Duru, Nüket Duru. En çok ona giderler bak görürsün.
Yok be.
Hepsi birbirinden değerli sanatçılar. En az otuz yıl daha söylerler. Biz de keyifle dinleriz.
Oh be, kaçırdık diye üzülmeyelim o zaman. Daha otuz yılımız var.
Vallahi helal.
<laughs>
Yok bu oğlum ya. Bir minibüs ayarlayıp gidecektik yani.
Vallahi ne kadar güzel olurdu ama, ama geç kaldık değil mi?
Şükriye abla da tasvip etmez zaten.
Evet doğru, bir de o var.
Aha bir haber daha. Sami abi bu haber seni ilgilendiriyor.
Hadi be.
Allah'ım yarabbim.
İkinci köprü ihalesi Aralık ya da Ocak ayında yapılacakmış.
Evet. Ne yapayım ben? Onu mu katılayım? Anlamadım.
Ya bir tek senin araban var ya.
Evet.
Artık ikinci köprüden geçersin.
Ha, herhalde geçerim. Tabii ben geç. Nerede yapılacakmış?
Abi muhtemelen boğazın üstünedir o.
Değil mi? Vallahi mı? Öğret bir şey. Ne kadar komik. Ben boğazın altından yaparlar zannettim. Bak.
Evet, gün gelecek onu da yapacaklar.
Ne?
Köprüyü.
İkinci köprüyü neden yapıyorlar?
Betondan demirden.
Araba sayısı arttığı için. Karşıya gidiş gelişlerde arabalar için o köprü yeterli değil. Tek köprü yetmiyor. İkinci köprüde olacak, üçüncü köprüde, dördüncü de. Hatta Manş tüneli gibi boğazın altından geçirecekler.
<laughs> Yok devenin bale pabucu. <laughs> O kadar zorlamaya gerek yok be Basri abi. Haremden feribot var. Beş on tane ek sefer koysunlar işimizi görür ya.
Evet.
Ben ondan bahsetmiyorum Ergun. Ardı arkası kesilmeyen araba zincirinden bahsediyorum.
Yok be abi. O kadar arabayı kim yapacak ya?
Hadi kim yaptı, kim alacak yani? Hadi aldın, kim binecek?
Hadi bindin. Evet, onu getir şey yapamadım.
Keşke binmeyeydin.
Evet.
Lay lay lay.